Neden gözaltına alındınız acaba?
Efendim, niçin gözaltına alındınız?
Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklu bulunan ve 75 yıl hapis cezası istenen Reza Zarrab, kefaletle tahliye talebinden vazgeçti. Karar, Zarrab'ın Amerika ile işbirliği yaptığı yorumlarına neden oldu.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim? Efendim, bir şey söyleyecek misiniz?
19 Mart'ta yakalanan Zarrab'ın Miami'deki geçici avukatı önceki gün mahkemeye bir dilekçe sundu. Avukat 4 Nisan'da görülmesi planlanan duruşmada transfer ve kefalete dair herhangi bir duruşma yapılmamasını, Zarrab'ın da duruşmaya çıkarılmamasını talep etti.
Bir açıklamanız olacak mı efendim?
Miami savcısının dilekçeye itiraz etmeyeceğini açıklamasının ardından hakim dilekçeyi aynı gün kabul etti. 4 Nisan'daki duruşma iptal oldu. Toplam 75 yıl hapis cezası istenen Zarrab'ın New York'a götürüleceğini ilk olarak sosyal medya üzerinden Başsavcı Preet Bharara duyurdu.
And also because it will keep you open-minded and striving.
Savcı Bharara önce kirli politikacılar hapse atılmalı dedi. Ardından da Zarrab'ın kefalet hakkından vazgeçtiğini, Miami'den New York'a götürülerek davaya burada bakılacağını açıkladı.
From 2004 to 2014, as alleged.
Savcı Reza Zarrab'ın kefalet hakkından vazgeçtiğine ilişkin belgeyi de yine sosyal medya hesabından paylaştı. Reza Zarrab'ın New York'a varmasının ardından Güney Bölge Başsavcısı Preet Bharara'nın 15 Aralık 2015'te Zarrab aleyhine davaya dönüşen iddianamenin görüşülmesine başlanacak.
Bir şey var mı? Efendim, bir şey söyleyecek misiniz? Bir şey söylemek ister misiniz? Suçlamaları ne diyorsunuz efendim?
Zarrab'ın bu kararı Amerika ile işbirliği yaptığı yorumlarına da neden olurken bazı hukukçular Zarrab'ın süreci hızlandırmaya çalışmış olabileceğini, New York'a gönderildiğinde ise yeniden kefalet başvurusunda bulunmasının muhtemel olduğunu söyledi.
Arkadaşlar, yolu bir açabilir miyiz ama lütfen?